Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse yedinci cüze başlıyoruz inşallah. Ve beşinci sure olan Maide suresinin seksen üçüncü ayetinden seksen dokuzuncu ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Türkçe açıklamalı meali ile inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Resul'e indirileni duydukları zaman tanış çıktıkları gerçekten dolayı gözlerinden yaşlar boşandığını görürsün. Derler ki, Rabbimiz, iman ettik, bizi Hakk'a şahit olanlarla beraber yaz. Rabbimizin bizi iyiler arasına katmasını umup dururken niçin Allah'a ve bize gelen gerçeğe iman etmeyelim? Söyledikleri bu sözden dolayı Allah onlara içinde devamlı kalmak üzere zemininden ırmaklar akan cennetleri mükafat olarak verdi. İyi hareket edenlerin mükafatı işte budur. İnkar eden ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar cehennemliklerdir. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz şeyleri siz kendinize haram kılmayın ve sınırı aşmayın. Allah sınırı aşanları sevmez.
Allah'ın size helal ve temiz olarak verdiği rızıklardan yiyin ve kendisine iman etmiş olduğunuz Allah'tan korkun. Bu ayet ile ilgili bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum inşallah. Açıklamamız der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sohbetlerinde kıyamet ve ahiretten bahsetmiş. Sohbetin tesirine kapılan Ali İbn Mesud, Mikdat radıyallahu anh gibi bazı sahabiler Osman bin Maz'un'un evinde toplanarak gündüzleri devamlı oruç tutmak, geceleri uyumadan namaz kılmak, kadınlarının yanına gitmemek, et yememek ve eski püskü elbiseler giymek suretiyle yaşamaya, kalan ömürlerini böyle geçirmeye, hatta kendilerini kısırlaştırmaya azmetmişlerdi. Resul-i Ekrem durumu haber alınca hemen yanlarına geldi ve şöyle buyurdu. Ben böyle bir kulluk şekli ile emrolunmadım. Vücut ve nefislerinizin sizde hakkı vardır. Oruç tutup namaz kılın. Fakat aynı zamanda orucunuzu açıp yiyin ve uyuyun. Ben namaz kılar ve uyurum. Oruç tutar ve iftar ederim. Et yerim ve hanımlarıma yaklaşırım. Benim yolumdan çıkan benden değildir. İşte bu hadise üzerine yukarıda meallerini okuduğumuz ayetler gelmiştir. Estağfirullah. Allah kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar.
Bunun da kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden on fakire yedirmek yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Bunları bulamayan üç gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerinizin kefareti işte budur. Yeminlerinizi koruyun, onlara riayet edin. Allah size ayetlerini açıklıyor, umulur ki şükredersiniz. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da sonuna geleceğiz inşallah. Açıklamamız der ki, Allah üzerine bilerek yemin eden bir kimse yeminini yerine getirmelidir. Eğer yeminle yapacağı iş haram ve kötü bir iş ise bu takdirde kötü işi yapmayacak, yemini bozacak ve kefareti yerine getirecektir. Kefaret, yeminden caymanın bedeli ve bağışlanma vasıtası olup, ayette zikredilen ilk üç şeyden birini yapmakla yerine gelir. Bunlara gücü yetmeyen de üç gün oruç tutar. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın hayırlısıyla kabulü için, bütün peygamberlerin ruhu için, bütün sahabilerin ruhu için ve vefat eden tüm Allah'a iman etmiş olan insanların da ruhu için, Allah rızası için Fatiha suresini okumanızı rica ediyorum. El Fatiha.